Ormana.
Çağatay. Senden başka, senden başka.
Herkese merhaba
Ormana.
Çağatay.
arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Senden başka, senden başka.
Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni haber ve görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Yıllardır beklenen Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir partnerliği Eşref Rüya'da gerçekleşiyor. Yapımını Tims Bey'in yaptığı, yapımcılığını Timur Savcı ve Burak Sağyaşar'ın üstlendiği, yönetmen koltuğunda Uluç Bayraktar'ın oturduğu, yeni yılda Kanal D ekranında izleyicisiyle buluşmaya hazırlanan Eşref Rüya dizisinin başrol kadın oyuncusu Demet Özdemir oldu. Yıllardır izleyici anketlerinde partner olarak görmeyi bekledikleri isimlerin başında gelen Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir ikilisi nihayet buluşuyor. Çağatay Ulusoy dizide gözü kara, gücü, parası ve her şeyi olan